Öğrenci olan arkadaşlar için okulların çoğu tam açılmamışken e, böyle bir sunumda e, vakit ayırıp burada olmak çok kıymetli. Bir kere ben onunla başlamak istiyorum. E, bu bize şunu gösteriyor çok net olarak. Kariyerinizle ilgili bir e, hedefiniz var ve onun içinde bulduğunuz fırsatları değerlendiriyorsunuz. E, Sales Network'te özellikle satışta çalışmayı düşünen genç arkadaşlar için çok iyi bir fırsat. E, olabildiğince onu sizin için biz bugün zenginleştirmeye çalışacağız. E, çok kısaca ben kendimden bahsedeyim. E, Ergün bahsetti ama Eczacıbaşı Yapı Gereçleri Vitra'nın İnsan Kaynakları Direktörüyüm ben. E, son iki senedir Eczacıbaşı ailesindeyim. Ondan önce on dokuz sene Unilever'de gene insan kaynakları yapmıştım. Yılmaz'la da o dönemden tanışıklığımız var. E, ben kariyerimin ilk başından beri özellikle de işe alım ve employer branding dediğimiz kısımla uğraşırken üniversite tarafındaki aktiviteler, öğrencilerle olmak, ilk başlarda kendimi çok yakın hissettiğim için tam profesyonel hayata geçişte. Bugünlerde her zaman çok enerji verdiği için, bugün karşılıklı bir iletişimde değiliz ama enerjisini anket sorularından bile görmek mümkün. Her zaman için çok keyif veriyor. Onun için de bugün umarım hepiniz için faydalı geçer. Bir kere en önemlisi o. Biz ne yapmaya çalışıyoruz aslında? iki üç tane amacımız var. Oradan başlayayım. Bir kere satış fonksiyonu ile ilgili özellikle mezuniyetten önce veya kariyerin erken dönemlerinde bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bu farkındalık biraz daha bu fonksiyonun nerelere gidebileceği, nasıl başlayacağı ve nasıl evrilebileceği ile alakalı. İkincisi, ben bunu hep bizim tarafta, özellikle insan kaynakları tarafında çok önemli buluyorum. Ee, başvurularda bir kalite arıyoruz. Aslında çok daha bilinçli satış fonksiyonuna gelirken nasıl bir süreçten geçip nereye doğru ve nereye kadar gidebileceğini öngören çok daha bilinçli başvurular elde etmeye çalışıyoruz ki hem insanların kariyerlerinin başında çok daha doğru bir yönlendirmeleri olsun, hem de şirketler tarafında bu e, yanlış seçimler vakit kaybettirmesin karşılıklı diye. Bütün bunları yaparken de aslında satış fonksiyonunun çok daha e, satış işi erkek işiymiş gibi görünen havasını çoktandır değiştirmeye uğraşıyoruz. Bu işte bir denge sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü aslında birazdan dinleyeceksiniz. E, satışın içinde de çok kuvvetli kadın hikayeleri var. Sales Network'ün içinde de her zaman paylaştığımız gibi bütün bunları yaparken aslında bu fonksiyonun bir dengede olması gerektiğini ve e, cinsiyet fark etmeden satış işinde çok iyi kariyerler olabileceğini anlatmaya çalışıyoruz her yerde. Aslında özünde yapmaya çalıştığımız şey bu. E, Ben bu noktada isterseniz Yılmaz'a bırakayım sözü. Biraz onu da dinleyelim. Hem kariyerini hem satış hikayesini. Ondan sonra biraz da bir satışçıda neler ararız, neler yapmaya çalışırız onları konuşmaya çalışalım. En sonunda da sorularınız varsa bizden sonra Güliz ve Ege devralacaklar. En sonunda da sorularınız varsa alıp onları cevaplamaya çalışırız.
Tamam, süper. Ülfet'ciğim teşekkür ederim. Ee, şöyle başlayayım aslında. Ben bugün böyle moda mod satış şunları yaparı anlatmaktan ziyade ben daha çok size kendi kariyerimden, hatta bir miktar öğrencilik döneminden başlayıp nasıl bu noktaya evrildi olay ve e, bu olaya evrilirken de satışın içinde hangi fonksiyonlar var, ben hangi fonksiyonlarda yer aldım. Biraz da onları anlatarak aslında size satışı tanıtmak ya da anlatmak istiyorum. Ya birçoğunuz biliyorsunuz bizim en çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi pazarlamayla satış farkı ne? Genellikle üçüncü sınıfta bile hani bunun tam ayrımını e, gözetemiyor birçok e, kişi. Bir de işte satıştaki kişiler eline çanta alıp nokta nokta market market ya da e, müşteri müşteri geziyor mu gibi şeyler alıyoruz. Belki bunlara da biraz daha cevap niteliğinde de olabilir e, söyleyeceklerim. Önce bir şeyden bahsedeyim. iki bin bire götüreyim sizi. iki bin bir yılında e, üniversite üçüncü sınıftayken Unilever'in kariyer günlerine geleceği söylendi ve ben hakikaten bırakın şimdi hani satış pazarlama ayrımı, Unilever geliyor. Yani Unilever sonuç olarak nasıl acaba bir sunum olacak derken hakikaten o sunumun sonunda daha dün gibi hatırlıyorum, hatta Ülfet'ten de rica etmiştim o sunum var mıdır acaba sende? Tüylerim diken diken çıkmıştım o sunumdan ve Unilever'in on iki yetkinliğini işte bir N B A maçıyla anlatılan bir süreçti. Unilever aslında isteğim, e, Unilever'de çalışma isteğim ilk o günlerde başlamıştı. iki bin birde de yani üçüncü sınıfta da gıda mühendisiyim ben. E, gıda mühendisi stajı yaptım Coca-Cola fabrikada. Sonra Coca-Cola'da dediler ki bana, eğer sen bize çalışmak istiyorsan bir satışı görsen iyi olur, bir S S K başlangıcı vesaire. Ben de tamam dedim, yani satış nedir? Gerçekten sıfır bilgiyle gittim. Ve Cola'da inanılmaz dinamik bir ekip var. Her gün ruta çıkıyorlar. Ben onlarla birlikte gidiyorum ve bildiğiniz işte üniversite üçüncü sınıfta e, promosyon personeli olarak orada böyle e, part-time çalışıyorum. İşte o zaman Harry Potter var. Harry Potter'a bardak bantlıyorum falan. Yani benim satış hikayem böyle başladı aslında. Tamamen olayı gerçekten bilmeden ama o dinamizmi gördükten sonra da o işten kopamayacağımı anlayarak e, mezun olduktan sonra direkt e, satış departmanına başvurmak istedim. E, kendime bir altı ay biçmiştim. Bu altı ayda Avivasa'da finansal e, Danışman olarak başladım ve bütün aileyi sigortalayarak çıktım. Yani gerçekten bir başarısızlık öyküsü diyebilirim. Bugün bile sigortanın tartışıldığı bir yerde iki bin birde işte hayat sigortası satmaya çalışarak aslında satışın herhalde belki de en zor, en böyle o gün için zor bölümünden başladım ve altı ay sonra hakikaten planladığım ve isteğim gibi de gitti. Şans da yaver gitti diyeyim. Unilever'e girdim. iki bin üç yılında Unilever'de işe başladım Ankara'da. Field Executive olarak. Field Executive nedir derseniz de saha satışta bildiğiniz bizim belki şu anda tüketici olarak çok dikkat ediyorsunuz, etmiyorsunuz. Marketlerde ürünlerimizin rafta nerede yer alacağı, işte teşhirlerin nasıl yapılacağı, rafta bulunurluğumuzu ölçtüğümüz bir aslında rol. Bu rolde merchandiser dediğimiz, yani bu işleri tüketiciyle müşteriyi ve ürünleri buluşturan ekibi yönettiğim, daha yeni fresh mezun olduğum bir süreç. Bir buçuk sene boyunca bu rolü yaptım. Ve orada aslında ufaktan da olsa ekip yönetimi, markalar, işte stratejiler nasıl hayata geçiriliyor? Birebir doer olarak, yani o işi yapan kişi olarak bir buçuk sene çalıştım. Sonra askere gittim, geldim. iki bin beş yılında İstanbul'da işe başladım, Unilever'de. Bu sefer Account Executive olarak. O zaman tabii ilk etapta böyle en iyi accountlar vesaire diye bildiğiniz böyle daha yerel zincir, hatta yapı marketler. Yani Bauhaus'a gidip Cif Domestos satmaya çalıştığım bir dönemde tüketici neredeyse biz de oradayız konseptiyle yola çıkmıştık. altı ay sonra Migros account'una baktım. Yani account executive'likte herhalde en önemli noktalardan biridir o. Ve üç sene boyunca account executive'lik yaptım. Yani bu nedir? Siz bazen marketlere gidiyorsunuz, bir ürün promosyona giriyor, fiyat indirimi oluyor ya da o ürünle ilgili insertler görüyorsunuz bir takım mecralarda. Bu ürünler hangi fiyatla nerede yer alacak? Yani müşteriyle aslında e, Unilever ya da şirket arasındaki bağlantıyı kurup yıllık planlamayı yapan, aylık hedeflerin tutulmasını sağlayan bir rol bu. Bu satış müfettişi, account executive farklı farklı roller var. Bu roller içinde gidebiliyor. Her şirketin e, sahaya yayılışı, route to market'ı farklı olduğu için rollerin isimleri fark edebilir ama baktığınız zaman müşteriyle şirket arasındaki kontağı sağlayan ve o yıllık planlamayı müşteri tarafındaki, yani Migros'un satın alma departmanıyla negotiate eden, e, yıllık planlamayı yapan e, rol bu. iki bin beş iki bin sekiz bu rolü yaptım. iki bin sekizde Ankara'ya tayin oldum. Account Manager olarak. Bu sefer kişisel bakımdan sorumluydum. İşte on bir kişilik bir ekip yönetiyordum. Ankara, Konya, Trabzon, Adana çok farklı illerde remote management. Yani aslında siz oturduğunuz Ankara'dan birini yönetmekle Ankara'da oturduğunuz Konya'daki bir kişiyi uzaktan yönetmek arasında fark var. Dolayısıyla o da tamamen yine account management'la yoğrulan bir level daha üst bir rol diyebilirim. Bir buçuk senede o rolü yaptım. iki bin sekizden iki bin ona kadar bu sürdü. iki bin on itibariyle Saç bakım ve ağız bakım kategori operasyon müdürü olarak atandım. Kategori operasyon müdürü de nedir? Yine bir markanın yıl planının, e, büyümesinin, cirosunun, bütçesinin e, takip edildiği, pazar payının takip edildiği ve tamamen e, işin açıkçası biraz önce Ergün dedi ya hani e, satış bir C E O'luk. Bence bu kategori operasyon işi gerçekten mini C E O. Neden? Pazarlama, finans, satış ve supply chain dediğimiz işte talep planlama, lojistik ekipleriyle birebir koordine çalışan, o ekipleri yöneten ve o kategorinin ya da markanın yıl stratejisinin planını yapan, zam yapılacak mı, karlılık nasıl gidiyor, bildiğiniz bir P and L yönetimi var bu rolde. Bunu takip eden ve bunun sonunda da markaya kazanmaya yönelik planı aşılayan bir rol diyebilirim. üç sene boyunca da o rolü üstlendim. Saç bakım ve ağız bakım. Sonra National Account tarafına geçtim. Bu da ulusal zincirler. Şimdi biraz da çok kısa şeyden bahsetmek istiyorum tam bu noktada. Ee, baktığınız zaman birçok şirkette şeyler değişebilir. Yani sizin son tüketiciye ürününüzü ulaştırdığınız o yolculuk nasıl olacak? Distribütör üzerinden mi gidecek? Direkt satış, yani şirketlerin kendi faturalarıyla, kendi ürünlerini kendi lojistik departmanlarıyla dağıttığı bir şekilde mi olacak diye bir şey var. Bunun altında da kanallar var. O kanalların altında müşteri grupları var. Dolayısıyla o zaman ulusal zincirlerden sorumlu oldum. İşte iki sene yaklaşık, iki, iki buçuk sene e, bu rolü yaptım. Sonra tekrar Ankara'ya döndüm. Benim zaten kariyerim hep Ankara-İstanbul arasında gidip geldi. iki bin on üçte kızım doğdu. iki bin on dört itibariyle de Ankara'da bir gün patronuma gittim, dedim ki e, ben bir süre Ankara'da bir rolle geçmek istiyorum. Mümkünatı var mı? Gerçekten e, inanılmaz derecede minnettar bir şekilde bir rol oluşturuldu resmen ve o role atandım. Hatta o rolün oluşturulmasında da Ülfet'in çok ciddi emeği vardır. Ona da ayrıca bir daha teşekkür etmiş olayım. E, sonrasında bu sefer yolculuk farklı bir noktaya doğru evrildi. Şimdi biraz da şeyden bahsedeyim. Hani şirketler var, farklı noktalarda ürünleri dağıtmak istiyorlar. Distribütörle mi dağıtacak, direkt dağıtım mı yapacak? Unilever'in gıda, kişisel bakım ve deterjan tarafında biz Türkiye uzayında elli bin noktaya hizmet veriyoruz. Bir de bunun Algida tarafı var. Bambaşka bir organizasyon. Yaklaşık iki yüz bin noktaya hizmet verilen bir route to market. Onları daha sonraki şeyler daha detay anlatacağım. Bugün sadece kulak aşinalığı olsun. Sonra Algida işine geçtim. E, tüm Türkiye yerel zincirlerden sorumlu oldum. Bir buçuk sene o işi yaptım. Algida inanılmaz katkı sağladı bana. E, müthiş bir deneyim oldu. Sonra bu rolü Ankara'dan yaptım ama tüm Türkiye rolü olduğu için hakikaten inanılmaz bütün seyahat vesaire muhteşem bir e, dönem geçirdim işin doğrusu. Hemen akabinde e, İç Anadolu Bölge Müdürü oldum. Kariyerimdeki en büyük eksikliklerden biri distribütör yönetimiydi. Distribütör yönetiminde yaptıktan sonra iki bin on sekiz itibariyle Gıda Kanal ve Kategori Geliştirme Direktörü olarak atandım. iki bin on sekizden bugüne kadar da e, Gıda Kategori Direktörü olarak, Gıda ve Çay, Gıda e, Kategori Direktörü olarak çalışıyorum. Şimdi çok kısa bir aklınıza şu kalsın istiyorum. Şimdi bunları anlattım. Tabii her şey değişiyor. Biz aslında digitizing channels diyoruz, proses diyoruz. Bunları yaparken bu satış rollerinde artık e-commerce'ın inanılmaz bir yeri var ve şu anda bizim işimizi ciddi bir orana doğru ilerliyor. Ee, yaptığı ciro hissesinden daha fazla kişi çalışıyor ki o işi nasıl büyütebiliriz? E bir taraftan şu anda ciddi anlamda bir B iki B business oluşmuş durumda. Sipariş direkt dediğimiz, yani yarın sabah biz satış ekibine sahip olmasak online olarak müşterilerimizden e, sipariş alabilecek durumda mıyız? Ya da müşterileri da elli bin kişiye gidiyoruz dedim, elli bin noktaya. Bunu iki yüz bin noktaya taşıyabilir miyiz online olarak? Bu da geleceğin aslında satış modellemesinde inanılmaz önemli bir yere sahip. Bir diğer şey, e, satışın içinde yine olan sinerji ve partnership'ler. Bir rol daha oluşturuldu mesela bizim içimizde. Bu rolde tamamen yeni şirketlerle birlikte bir sinerji yaratabilir miyiz? Bazı costları ortak paydaş, paydaş altında buluşturabilir miyiz? Ve böylelikle toplam cost'umuzu azaltabilir miyiz? Böyle de baktığınız zaman da orada da yepyeni bir oluşum var. Bir taraftan Net Revenue Management dediğimiz, yani şöyle söyleyeyim size, bir ürün var. Bu paket doğru kanalda satıyor mu? Doğru size'da satıyor mu? Yani iki yüz gramda mı satacak, bir kiloda mı satacak, ne, hangi gramajda satacaksınız? O pack'in architecture'ı nasıl? Doğru noktada ilerleyebiliyor muyuz? Burada inanılmaz pazarlamayla yine birlikte çalıştığımız bir diğer taraf var. O da aslında ürünün e, Strategic Price Index'ini, yani siz bir ürün satarken rekabette avantaj sağlıyor musunuz kendinize? Price elastisiniz var mı? Bu ne demek? Yani siz price'ınızı değiştir, fiyatı değiştirdiğiniz zaman ne kadarlık bir tonaj kaybı oluyor ya da ciro artışı geliyor gibi tamamen analitik, tamamen dataya dayalı bir operasyon var. Bunların hepsini topladığımda aslında satışı şöyle özetleyebilirim. Bir tane tarafa define diyelim. Yani kategori operasyon hangi ürün hangi kanalda satacak ve hangi fiyattan satacağı belirliyor. Bir tarafta differentiate, yani shopper marketing ekibi, şu anda benim liderliğini yaptığım ekip. Ee, o ürün markete gittiğiniz zaman hangi <clears throat> standta yer alacak, o standın boyutları ne olması lazım, rengi nasıl olması lazım, alışverişçi geldiği zaman o ürünü alırken sol tarafı mı ilk okuyor, sağ tarafı mı okuyor, neye göre daha hızlı onu ürüne yönlendirebiliriz ve rafta nerede duracağımızın ve e, Asortman planogram yapısını içeren, yani rekabette ayrışabileceğiniz, differentiate edebileceğiniz alan ve do dediğimiz tamamen bu field execution ve account e, execution işinin yapıldığı, yani müşteriyle artık linkin kurulduğu ve onlarla e, negotiation'ın yapıldığı taraf diyebilirim. Ve bunların altında temelinde de C D Excellence dediğimiz, yani bunları yapıyorsunuz da nasıl yapıyorsunuz? Ben bugün şu anda bir tane tuşa basarak C D Excellence sayesinde, bizim ekipler sayesinde hangi müşteride rafta ön yüzüm nasıl fotoğraf olarak alabiliyorum, görüntü olarak alabiliyorum, o ürün rafta var mı alabiliyorum vesaire. Şimdi çok özet, biraz belki özet, biraz detay oldu belki ama e, özetle bunların aslında dört tane ana yapıyla biz bütün F M C G ya da diğer Ülfet'in bahsettiği ürün de satıyor olabilirsiniz, hizmet de satıyor olabilirsiniz. Nasıl ayrışacağınızı, tüketiciyle en result'ta alışverişçiyle nasıl buluşacağınızı tespit ettiğiniz nokta. Bunların üstüne bir de dört tane kısa ekleyip bitireceğim Ülfet'ciğim. Ee, umarım zamanı aşmadım. Şimdi bunları yapıyorum. Siz de duydunuz. Neredeyse bence kritik noktalardan bir tanesi şu, satışta en azından beni mutlu eden, motive eden. Her bir buçuk senede, tire iki senede bir rolüm değişmiş. Ve bu rollerin hangi ilde olduğu çok önemli değil. Nerede olduğu da önemli değil. Ee, bu değişime adapte olabiliyor musunuz? Bence en önemli olan şeylerden bir tanesi. Bu değişimle birlikte siz kendinizi geliştirebiliyor musunuz? Bu gelişimin parçasında bence satış rolü inanılmaz dinamik ve kendini sürekli update etmesi gereken bir noktada. Eğer siz trendleri takip etmiyorsanız hangi ürünün çıkacağını belirleyemezsiniz. O ürünün hangi fiyatla çıkacağını belirleyemezsiniz. Rekabette kazanıp kazanmadığınızı belirleyemezsiniz. Onun için satış bu anlamda inanılmaz dinamik. Bunları yaparken de naçizane bir şey daha söyleyeceğim. E bir taraftan şu anda Ülfet'le beraber YES işini, yani üniversiteye satışı üniversite öğrencilerine nasıl anlatırız? W I S'le beraber kadın ajandasını nasıl kurgulayabiliriz? Ben bir taraftan bir başka platformda mentörlük yapıyorum. Bir taraftan işte Bilkent Üniversitesi'nde şu anda Advisory Board'da e, görev alıyorum. Nasıl acaba üniversiteyi şekillendirebiliriz diye. Özetle bu iş sizin diğer taraflarda sadece kora kor işinizde değil, diğer taraflarda da aslında kendinizi katma değer sağlayabileceğiniz ya da başka bir işe katkı vereceğiniz bir rol diyeceğim. Heyecanımı mazur görün, burada duracağım.
Çok çok heyecanlı, çok şey var anlatacak. Daha da anlatmaya devam edeceğiz bence. Ee, Youth Empowerment in Sales dediğimiz e, aktiviteleri aslında burada şuna değinmek lazım. Bu grup, bu küçük grupla yapmıyoruz. Biraz daha geniş ve bu işi gerçekten bu işte besleyen bizi on tane üniversite kulübü ve oradan temsilci arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Ara ara bir araya gelip kafa yoruyoruz aslında e, biz bu işi yaparken nelere dikkat edelim diye. Onların da bize verdiği insight'lardan bazıları aslında bu işi yaparken bizi neler bekliyor daha iyi anlamak ki biraz bugün onları konuşmaya çalışıyoruz. Ya da e, nasıl insanlara daha uygundur satış kariyeri, biraz onları konuşmak. Belki bir son dört beş dakikada ben bir İ K'cı gözüyle biraz bu tarafına e, değinmeye çalışayım. E, bir kere ben herhalde yirmi ikinci seneme giriyorum iş hayatında bu sene. iki üç senede bir, üç dört senede bir hangi H R işini yaparsak yapalım, biz böyle hep bir oryantasyon programını revize edelim, bir gözden geçirelim, yenilik getirecek miyiz diye baktığımızda sürekli şöyle bir konsept vardır. Ya bu şirkette yeni başlayan, bu hangi şirket olursa olsun, bütün H R'cılarla check edebilirsiniz. Bu şirkette başlayan herkes önce bir sahayı görsün. Keşke fırsat olsa da bir üç ay satıştan başlatsak niyetleriyle başlarız. O üç aylar biraz üç haftalara kısalır. Adamlar hep çok acildir falan. Her yerde böyledir. Ama e, özünde aslında bu işin özünü anlamak için oryantasyonun genelde en geniş kısmını bu işin sahasına vermeye çalışırız. Burası önemli. Satışın şirket içinde nerede durduğunu anlamak adına. E, bugün özellikle en tepe seviyedeki egzekütiflere bakarsanız, ki ben şimdiki işimden örnek verecek olursam Eczacıbaşı topluluğunun başındaki C E O'da, Vitra'nın başındaki C E O'da ikisi de kariyerine satışta başlamış insanlar ve devam etmişler. Bunun gibi pek çok örnek göreceksiniz. Aslında bu işin kalbini bilerek başlamak çok önemli. Kariyer yolunda mutlaka bir takım yan şeyleri de öğrenmenin faydası var ama e, eğer toplamda bir iş yönetmek istiyorsanız herhangi bir şirkette başlangıcın en iyi noktası aslında satış diyebiliriz. Bir satışçı olmak neleri gerektiriyor? Çok doğru bilinen yanlışlar e, şeyimiz de var. Kendi aramızda çok sık konuşuyoruz. Bu seansa katılan arkadaşlara benim bir tane tavsiyem olacaksa eğer, neden satış istiyorsunuz sorusuna insan ilişkilerim iyidir diye cevap vermeyin. Çünkü satış sadece insan ilişkilerinden ibaret bir departman değil. Burası çok net ve bunu oturtmak zorundayız hep beraber. Bundan on on beş sene önce, kulaklarını çınlatayım, Burak Dolanay, o, da, o dönemki satış direktörlerimizden bir tanesi. Bugün Nike'da bütün Doğu Avrupa'nın başında çalışıyor. Onunla beraber bütün üniversitelerde biz aslında bu işi bir matematik modellemeyle anlatmaya çalışmıştık ki bu işin özü aslında biraz önce Yılmaz'ın anlattıklarının içinde de çok dinlediniz. Çok ciddi bir ticari zeka ve analitik yetenekten geçiyor. İnsan ilişkileri bugün zaten hangi işi yapıyor olursak olalım mutlaka olmazsa olmazı bu işin. Satış işi biraz erken sorumluluk almak gerektiriyor bir kere. Çünkü tek başına kaldığınız zamanlar çok oluyor. Yılmaz'ın söylediği gibi merkezden uzakta çalıştığınız zamanlar da oluyor. Sahada tek başına çok tecrübeli satın almacıların karşısına oturduğunuz ve temsil ettiğiniz zamanlar oluyor. Dolayısıyla erken sorumluluk almaya, o arada bir dizlerinin titremesine alışmaya gerek oluyor. Mutlaka bütün bugün kariyerinde çok iyi yerlere gelmiş satışçılardan Çok erken dönemdeki kariyer hikayelerinde ileride umuyorum siz de satışta kariyere başlarsanız geçeceğiniz bir takım tecrübeleri dinleyeceksiniz zaman içinde. Çok iyi bir planlama gerektiriyor bir kere. Aynı anda çok fazla şeyi idare etmek için. Ee, bir de e, çok sık, çok sonuç alarak, sonuç odaklı olarak her ayın sonunda, her senenin sonunda e, o sonucu görmek, doğrudan sonuca etkinizi görmekten keyif almayı bir kere gerektiriyor. Benim galiba en özetle söyleyebileceğim şeyler bunlar. Erken sorumluluk var bu işin içinde. Erken ekip yönetimi var bir kere. Genç yaşta, hatta çoğu zaman eğer hızlı gidiyorsanız kariyerinizde belli bir potansiyeliniz varsa çoğunlukla sizden daha tecrübeli insanların yöneticisi olarak da hızlanarak gidiyorsunuz satışta. Bunlar çok önemli edinilmesi gereken kapabiliteler. Ee, başarı duygusundan çok keyif almak geliyor. Adaptasyon geliyor, Yılmaz söyledi. Dolayısıyla özetiyle söyleyebileceğimiz şeyler kendinize satışta bir kariyer yapmadan önce, bu iş benim için doğru yer mi diye sormadan önce ve başladığınızda sık sık bunları sorarsanız galiba en büyük iyiliği yapmış olursunuz.